Merhaba, bu hafta Uzman Görüşü programımızda İrem'le beraberiz. Hoş geldin İrem.
Merhabalar, hoş bulduk Sinem.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim, çok teşekkür ederim. İrem, bu hafta şöyle düşündüm. Ee, anne babalarda çok sıkça duyduğumuz bir artık kelime oldu. Çocuğumda özgüven problemi var.
Evet.
Ben bu hafta biraz bunun üzerine konuşalım istedim. Direkt özgüven nedirle başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Ama çocuğumda özgüven problemi var demek için dediğin gibi özgüvenin ne olduğunu kavramak lazım aslında.
Evet.
Ee, özgüveni tanımlayacağız ama ben bir kısa hikaye anlatmak istiyorum.
Ay çok sevinirim.
Bir Japon komutan hikayesi.
Harika.
Bir rivayet de olabilir, gerçek olabilir, bilemiyorum orasını.
Hı hı.
Ee, Japon komutanlardan bir tanesi bir savaşa katılmadan önce askerlerini toplar ve onların karşısına geçer. Cebinden bir bozuk para çıkarır. Askerlerine gerekli konuşmayı yapar ve daha sonra askerlerine yazı tura atacağım. Eğer yazı gelirse savaşı biz kazanacağız, tura gelirse kaybedeceğiz der. Askerler şaşkınlıkla durumu izlerken Japon komutan bozuk parayı fırlatır. Avcuya düşen bozuk parayı askerlerine gösterir ve yazı gelmiştir. Askerler büyük bir inançla savaşa katılırlar ve savaşı kazanırlar. Savaşa katılan bir yüzbaşı savaş sonrasında komutana giderek e, buna nasıl inandın, nasıl böyle bir şeye cesaret ettin, kaybedebilirdik, askerlerin moralini de bozabilirdin diye sorar.
Hı hı.
Tekrar Japon komutan cebinden bozuk parayı çıkarır. Bozuk paranın her iki tarafında da yazı vardır. Tabii ki dediğim gibi bu bir rivayet, kıssadan hisse.
Çok güzelmiş. Teşekkürler.
Böyle bir giriş yapalım istedim. Çünkü özgüven nedir'i anlatırken buna net, spesifik bir tanım yapmak çok da sağlıklı değil. Bunun literatürde mutlaka karşılığı vardır, özgüven şudur diye. Fakat özgüveni anlamak gerekir. Özgüven aslında iki yaş itibariyle bireyin e, geliştirmeye başladığı bir davranıştır. Kendini sevme halidir aslında. Ya da şöyle ifade edelim, kendini tanıyan bireyin kendini sevmesiyle sonucunda hissettiği bir duygu, bir düşünce biçimidir.
Özgüvenli birey davranışları nelerdir?
Hı hı. Özgü, özgüvenli bireyler kendilerini severler. İletişime açıklardır. Pozitif düşünürler, pozitif hedefler, ileriye dönük pozitif hedefler belirlerler. Fakat kendilerini severler dediğimde e, bunun bir ego, bir bencillik, bir şımarıklık hali olarak e, düşünülmesini istemiyorum. Kendini sevmek insanın aslında ihtiyacıdır. Kendini seven birey toplumda çok daha kolay yer edinir. Dediğim, iletişime açıktır dedik. Daha rahat iletişim kurar, kendini çok daha rahat ifade eder, duygularını, düşüncelerini çok daha rahat dile getirir.
Asıl olarak yani bunun bir yaş kriteri var mı? Çocukta özgüven ne zaman başlıyor?
Hı hı.
Birey aslında dünyaya geldiği andan itibaren özgüven geliştirmeye başlar. Yani ailesiyle başlayan bir süreç daha sonra sosyal hayatıyla, okuluyla, iş ortamıyla, eee, tekrar arkadaş çevresiyle gelişmeye devam eder. Ama bunun en belirgin örneklerini biz iki yaştan itibaren görüyoruz. Çünkü iki yaş gelişimsel olarak kişilik olgusunun oluşmaya başladığı dönem.
Dediklerinden şöyle anladım. Özgüven iki yaşında başlıyor ve ailenin de desteğiyle kazanılan bir davranış biçimi.
Hı hı.
Okulda da burada tabii ki öğretmenlere çok büyük bir e, rol düşüyor.
Kesinlikle.
Peki özgüvenli bir çocuk olduğunu düşünelim iki yaşında. Okula, akademik hayatı başlayana kadar ailesinden aldığı e, katkıyla çok özgüvenli bir çocuğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında bu özgüven kaybedilebiliyor mu? Çocukta azalma olabiliyor mu?
Aslında bireyin kişiliği tam olarak oluştuktan sonra özgüveni kaybetme durumu değil de o an yaşadığımız şey bir travma olabilir.
Azalma mı?
İşte toplum önünde büyük işte bir yetişkin oldunuz, bin kişiye bir konferans veriyorsunuz. Orada rencide edilirseniz ve kendinizi ifade edemeyeceğiniz bir konuma, pozisyona sokulursanız muhtemelen ikinci bir konferansa gittiğinizde daha kaygılı, daha tedirgin olursunuz ve bunun yansımalarını görürüz. Fakat gerçekten benliğini tam olarak kavramış, kendini iyi tanımış, kişiliğini, karakterini, yapısını tanıyan ve oturtan bir bireyde bu tarz değişiklikler çok da olmaz.
Ebeveynler olarak çocuğumuza özgüven kazandırmak için neler yapmamız gerekiyor?
Buradaki en önemli kilit kelime güven aslında. Evimizin içerisinde, aile ortamımızın içerisinde çocuğa güvenli bir ortam hazırlamamız gerekiyor. Buradan kastım çocuk şunu bilmeli. Evim benim en güvenli yer. Ben burada bütün duygularımı, bütün düşüncelerimi, bütün hissettiklerimi rahatlıkla dile getirebilirim. Ailem beni dinler, beni eleştirmez, düşüncelerime ve bana önem verir olgusunu, düşüncesini, bu yapıyı çocuklara oturtmak gerekiyor.
Çok teşekkür ederim İremciğim. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Aslında şunu da başka bir hikaye daha anlatmak istiyorum.
Aa, harika.
<chuckles> Emm, bir kartal tavuk hikayesi bu da. Kartal yumurtalarından bir tanesini kaybediyor. Eee, bunu yumurtayı bulan bir tavuk oluyor. Tavuk yumurtayı alıyor, kuluçkaya yatıyor ve bir süre sonra bütün yumurtaların içerisinden bir civciv çıkarken buradan bir kartal yavrusu çıkıyor. Tabii ki o kartal yavrusu diğer tavuklarla beraber normal tavuk davranışlarını yapıyor. Tavuklar gibi yürüyor, asla uçmuyor. Bir gün gökyüzüne bakarken koca kanatlarıyla uçan bir başka büyük hayvan görüyor. Bu bir kartal yine. Anne tavuğa gidip ne kadar güzel, ne kadar görkemli uçuyor diye söylüyor. Anne tavuk ona, o bir kartal, sen öyle uçamazsın, bizler böyle yürürüz, zıplarız diye anlatıyor.
Ve o kartal, yavru kartal büyüyüp geliştiği zaman bile asla uçamıyor. Yani özgüven burada aslında anne babalara dedik ya biraz önce gerçekten çok büyük rol düşüyor. Okul öncesinde anne babaların yönlendirmesiyle çocuğu asla eleştirmeden, onlara dediğim gibi güven ortamı sağlayarak, onları sıradanlaştırmadan, e, özgüven kazandırılabilir. Daha sonra okullarda idealist öğretmen tipleriyle beraber çocuğa özgüven kazanımı sağlanabilir. Burada yine önemli bilgilerden birisi, e, özgüven duymak kendini beğenmişlik hali değildir. Ve unutmamak gerekir ki gerçekten özgüveni olmayan bireyler ya işte deneme sınavlarında büyük başarılar elde ettikleri zaman şımarıklık gösterirler. Şımarık bireyler, çok başarılı olduğuna inanan bireyler de eğer başarılarıyla övü-, övünüyorlarsa bu bir özgüven hali değildir. Bu ayrımı da iyi yapmak gerekir.
Çok teşekkür ederim. Hem sohbetin için hem hikayelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta özgüven konuştuk İrem'le. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.